Almanya Başbakanı Olaf Scholz, ülkesinde nükleer enerjiye dönüş tartışmalarına ilişkin Almanya'da nükleer enerjinin artık kullanılmayacağını belirtti. Temiz Enerji Haber Portalı olarak çelik sektörüne odaklandığımız dosya konumuzun ilk bölümünde Bilecik Demir Çelik A.Ş. Genel Müdürü Muammer Bilgiç'le çelik sektörünün son dönemde yaşadığı sorunları ve çözümlerini konuştuk. Bilgiç, çelik sektörünün yeni bir hikayeye ihtiyacı olduğunu belirterek karbonsuzlaşma yükümlülüklerinin temiz enerjiyi işaret ettiğine dikkat çekti. Wood Mackenzie'nin analizine göre küresel rüzgar türbini sipariş alımı bir önceki yıla göre %12 artışla 70 gigawattlık faaliyetle ilk yarıda yeni rekora ulaştı. WindEurope açıkladığı yeni belgede enerji dönüşümünün gerçekleşebilmesi için elektrik şebekelerine ilişkin önerilerini ortaya koydu. İngiltere'de yürürlüğe giren yeni değişiklikler, destekleyici toplulukların karadaki rüzgar projelerini ilerletmelerine yardımcı olacak. Brüksel merkezli düşünce kuruluşu Stratejik Perspektives'in son raporu, büyük dünya ekonomilerinin sıfır karbon teknolojilerinin tetiklediği yeni bir sanayi çağına liderlik etmek için yarıştığını ortaya koyuyor. Afrika ülkeleri iklim değişimiyle mücadele planının ana hatlarını çizen Nairobi Deklarasyonu'nda küresel karbon vergilerinin uygulamaya geçirilmesini istedi. Güneş Enerjisi Endüstrileri Birliği ve Wood Mackenzie tarafından yayınlanan rapora göre, Amerika Birleşik Devletleri güneş enerjisi endüstrisi 2023'te 2022'ye göre %52 artışla 32 gigawatt rekor yeni kapasite eklemeyi bekliyor. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, yenilenebilir enerjiye geçişin insanlığın hayatta kalmasını güvence altına almanın anahtarı olduğunu söyledi. Birleşmiş Milletler bu kapsamda enerji geçişini güçlendirmenin 5 yolunu değerlendirdi.